Et-tuhur şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Demiş ki bazı alimler, buradaki temizlik lafzı şirk, küfür, nifak ve benzeri hastalıklardan temizlenmektir. Yani bir insan temizlenmeden, şirkten, küfürden arınmadan kesinlikle Müslüman olamaz. Çünkü iman la ile başlar kardeşler. Önce la deyip bütün şirkleri, bütün tağutları inkar edeceksiniz. Kalbinizi şirkin ve küfrün pisliğinden arındıracaksınız. Bu yarısını gerçekleştirdiniz mi? İllallah deyip Allah'a imanınızı ifade edeceksiniz. Yani alimlerin bir grubu bunu bu, bu şekilde anlamlandırmış ki doğru bir anlamlandırmadır. Ve hadisin böyle anlaşılması da mümkündür. Temizlik imanın yarısıdır. Yani şirkten, küfürden, nifaktan arınmak imanın bir yarısıdır. Geri kalan yarısı da Allah'ın emir ve yasaklarına güzelce titizlikle riayet etmektir. Şimdi bakın ben burada size bir deney yapmaya çalışacağım. Elimde kirli bir bardak var. Şimdi şu bardak pis, temizlenmemiş. Elimde tertemiz, berrak bir su var. Ben şimdi bunu bu bardağa boşaltıyorum. Bakın kardeşler. Ne oldu? Pis bir su oldu. Temizlendi mi? Oysa döktüğüm şey tertemiz. Şimdi bunu buna tekrar boşalttım. Bakın daha arındırmadım bunu, doğru mu? Tekrar ikinci bir suyu döktüm. Ne oldu? Yine pis bir su oldu. Bakın tertemiz olmadı. Ama bakın berrak ve temiz bir bardağa su koyduğumda ne kadar da güzel değil mi? Hepinizin içesi geldi. Tertemiz. İşte insanın kalbi de böyle kardeşler. Eğer siz şu bardak mesabesindeki, şu kirli bardak mesabesindeki şirk ve küfürle dolu kalbinizi arındırmadan, onu şu hale getirmeden içerisine su koymaya kalkarsanız aynı bu şekilde ne kadar koyarsanız koyun bu pis ve kirli olacaktır. Yani şirkten arınmamış, küfürden arınmamış bir kalbe siz ne kadar iman ilave etseniz, ne kadar namaz ilave etseniz, ne kadar zikir, takva, huşu ilave etseniz onlar kirli kalacaktır. Ama siz kalbinizi şirkten, küfürden, nifaktan arındırdınız. La ilahe dediniz. Kalbinizdeki bütün o şirk, küfür, nifak hepsini attınız. Bardağı temizlediniz, yıkadınız yani. Sonra getirdiniz bunun üzerine su döktünüz. Az bile su dökseniz tertemizdir o. Bakın buna ne kadar fazla su döktük. Yine de battı değil mi? Ama buna azıcık su dökseniz tertemizdir. Yani ne demek istiyorum? Kalp temiz olursa kardeşler, içerisine fazla belki ibadet koyamayabilirsiniz, fazla zikir koyamayabilirsiniz, fazla şükür koyamayabilirsiniz. Az bile koysanız temiz olur. Allah temizi kabul eder. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadisinde.
Allah temizdir, ancak temiz olanı kabul eder. Pisliği kabul etmez. O yüzden kardeşler, kesinlikle ve kesinlikle hayatımızda, kalbimizde, gidişatımızda, inancımızda, davranışlarımızda şirk varsa Allah için bunu arındıralım. Eğer arındırmazsak ne kadar namaz kılarsak kılalım, ne kadar oruç tutarsak tutalım, hacca gidelim, zekat verelim, vallahi kabul etmeyecektir Allah. Onu pis kabul ediyor Allah çünkü. Pis olanı da kabul etmeyeceğini Allah-u Teala söylüyor.